Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buralara işlem yapıyorlar.
Uzatın kolunuzu. Sıkın avucunuzu. Avucumuzu sıkalım.
Ee, şimdi öncelikle metabolizma yaşınız fazla olduğu için yağ oranınızı azaltacağız. Bunu da sağlıklı beslenmeyle yapacağız. Şimdi tutmanızı rica edeceğim.
Çocuklar daha çok şey hareketli, bir de ara sıra böyle şey yapıyor.
Üç buçuk yaşında.
Ee, otur orada diyor.
Altı yaş grubu için yüzde yetmiş seksen hani e, aileyle, yüzde yirmi belki yüzde otuz çocukla çalışılıyor. O yüzden orada asıl e, çalışım e, yani çocuk öğreniyor. E, bütün durumlarla baş etme becerisini bu kadar yaratabildik buraya da. Yani şimdi mesela çocukla geliyorlar.
Derin nefes al Fatih. Al ver. Al ver. Ailede tansiyon şikayeti olan var mı?
Var hocam.
Kim hasta?
Anne.
Kaç yıldır hasta?
Hocam on yılı geçikti.
On.
Şeker, tansiyon.
Hmm. Kilolu mu?
Şu an kilolu hocam.
O zaman sen de biraz dikkat edeceksin.
Aynen hocam.
Çünkü bu tür hastalıklar biliyorsun genetik kaynaklı olabilir. Hatta illa tüketeceksin, kaya tuzu tüketeceğiz. Evet, tansiyonun on iki sekiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Polikliniği olarak iki tabip, bir diş tabibi, bir uzman klinik psikolog, bir uzman diyetisyen, iki hemşire, iki laboratuvar teknikeri, bir danışma görevlisi ve bir temizlik elemanı ile beraber toplam on bir kişi olarak hizmet vermekteyiz. Buradan kendi çalışanlarımız faydalanabileceği gibi tüm Mersin halkı da ücretsiz bir şekilde faydalanabilirler. Ee, normal poliklinik muayenelerimiz olduğu gibi diş hekimimiz yine muayene, dolgu ve çekim hizmetlerini vermekte. Klinik psikologumuz psikolojik danışmanlık hizmeti vermekte. Yine e, uzman diyetisyen arkadaşımız da e, Bilhassa kilo problemi olan insanlara Tanita cihazı desteğiyle beraber e, onların kilo vermelerine yardımcı olmakta. Bu arada e, birinci basamak e, yani sağlık ocaklarında alınan tüm tahlilleri biz de tüm halkımıza ücretsiz bir şekilde verebiliyoruz. Kaldı ki bazen insanlar Bağkur borçları vesaire dolayısıyla e, Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamının dışında da kalabilirler. Sosyal güvenceleri olmasa dahi biz o vatandaşlarımızın birinci basamaktaki kan tahlillerini, yani hemogram, biyokimya ve sair diğer tahlillerini ücretsiz bir şekilde yapmaktayız.
Destek yok.
Ben şimdi oyuncak oynayabilir miyim? Oyuncak. Her aldığımda oyuncak ala ala.
Yani balon patlaması bizim için.